Dostlarım selam. <laughs> Yine değişik bir giriş yaptım. Herkese merhaba. Videoya hoş geldiniz dostlarım. Bugün bildiğiniz gibi dünya rekoru bekliyorsunuz biliyorum. Şao beş gündür neredesin? Ne rekoru kırdın kardeşim? Videoya da dünya rekoru için girdiğinizi biliyorum. Evet, aslında dünya rekorunu kırdık diyebilirim. Ben beş gündür neyle uğraşıyorum? Bugün bir isyanım var. Bugün bir serzenişim var. Serzeniş mi lan o? Serzenişim var. Bugün bir çıldırışım var dostlar. Bugün herkesin dili olmaya geldim. Bir tane beğeninizi alırım he. Şş, alırım he bir tane beğeni. Canlı yayınımıza gelenler biliyor. Ben bir söz verdim. Dedim ki T P P'de üç günde dünya rekoru kırıp Fatih olacağım dedim. Biliyorsunuz. Böyle bir söz verdim size arkadaşlar. Bu sözü tutmak için de elimden geleni yaptım. Sezona altın bir kademesinden başlayıp As'a kadar çıktık üç günde. Yani bu bir dünya rekoru aslında bakınca. Ama Fatih olamadık. Fatih neden olamadık biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu oyunun adı P U B G Mobile değil, Hile Mobile olmuş. Dedim ki tamam ya üç günde çıkmayalım. Tam dünya rekoru olmasın. E, Fatih olalım dedim T P P'de beş gün beş günde Fatih olalım dedim. Takımla oynuyoruz ama yani yüz maçın ellisi win yani. iki maçın birisi win arkadaşlar ve hile vurarak win alıyoruz. Ya maçları görseniz çıldırırsınız ya. Lan adamlar lobide bir sohbet ediyor, şey yapıyor bak. Kardeşim senin hilen kötüymüş. Hayır oğlum benimki daha iyi. Nasıl öldün ama geçen maç benim hile. Yok lan senin hilen ölmedim ben aslında. Ya yemin ediyorum size lobide dönen muhabbet bu abi. Bak size yemin ediyorum ya. Biz bu yüzden on maçın on beşi hile diye beşinde quit atıyoruz, ceza yiyoruz, on dakika bekleyip tekrar maça giriyoruz.
Net hile ya.
Burada benim serzenişim tamamen P U B G Mobile yetkililerine. Abi sesimizi duyun artık. Bakın üç günde T P P'de dört bin iki yüzden fazla puan yapabilen daha bir insan görmedim. Hile dışında, hileler dışında arkadaşlar. Bunu da araştırdım. Bu arada sizin de hileler hakkında ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Yani sövüp saymak bu yorumlarda serbest abi. Çünkü ben beş günde yetmiş altı saat oyun oynamışım arkadaşlar. Fatih olabilmek için beş günde yetmiş altı saat. Verdiğim bu emeğin hakkını kim verecek abi? P U B G Mobile yetkililerine sesleniyorum. Benim eksi üç yüz puanım var. Şu an ben Fatih'tim. Eksi üç yüzden fazla puanım var benim. Ve benim bu, bak tamam bu dostlar bir oyun. Tamam mı? Bu bir oyun. Bu çok hayatımızı çok etkileyen bir şey mi değil. Ama benim yetmiş altı, beş günde yetmiş altı saat ne demek dostlar beş günde ya. Benim bir emeğim var. Sizlere bir içerik çıkarabilmek için saatlerce uğraşmışım, didinmişim, çabalamışım. Ama benim yemek ban yiyorlar bak. Bu arada reportladım. dört beş tanesi ban yedi ama eksi puanlarım verilmedi. Nerede abi benim puanlarım? Fatih'e kasan dostlarım T P P'de beni o kadar iyi anlayacaktır ki abi. Hani hiç bak arkadaşlar ben e, normalde sizlere video çıkartırken elmas kademesinde falan video çıkarıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Hani bir versus dörtlerin hepsini elmas kademesinde çekiyorum. Çünkü hani as kademesinde daha zorlu rakipler olduğu için, daha eğlenceli videoların olması için elmasta çekiyorum. Oğlum kolum çok ağrıdı lan. Kaç dakikadır konuşuyorum neyse. Ama yorumlarda hep görüyorum ki yüksek ranka çık kardeşim, senin bu rankın ne lan falan yapıyorsunuz. Dedim ki abi çıkayım tamam ya, bu çok basit bir şey. altıncı sezonda bir dünya rekorum daha var. Onu da şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. üç günde F P P'de Fatih olduğumda kimse bilmiyorken bütün taktikleri verdim abi sizlere. Yani yemin ederim sizin için uğraşan benim kadar başka bir YouTuber göremezsiniz. Ben ne biliyorsam size anlatıyorum, öyle söyleyeyim dostlar. beş gündür video gelmemesinin sebebi abi tamamen bu. Vallahi dostlar kusura bakmayın. Oğlum ne tarafa döneceğim şimdi. Buradan ışık güzel vuruyor, burası manzarası güzel. Şöyle ortası yok mu lan bunun? Abi gerçekten çok sinirliyim. Ee, hani art, yani şu an yirmi dört saattir falan oyuna da girmiyorum. Bu videoyu çekip çekmemekte de çok kararsız kaldım. Biliyorum şimdi clickbait falan sanacaksınız ama değil dostlar. Clickbait falan değil. Ben cidden hakkım verilse şu an benim üç, eksi üç yüz elli puanım verilse ben şu an Fatih'im ve üç günde Fatih olmuştum.
Benim hakkım verilmiyor. Ben oğlum arkada şu an videoları izliyorsunuz. Arkada şu an videoları izliyorsunuz dostlar. Ya adamlar abi ben hile yani çekinmiyor, anladınız mı? Hileyim, hile olmaktan çekinmiyor bu adam.
Geçmiyor mermi, geçmiyor. Buraya duvar koymuş P U B G Mobile. Bak bak. Hilelermiş kanka.
Oha Ali duvar attı.
Ay. Nasıl bitirdi gördün mü?
Duvara yanaşsana bir. Ya, duvar atıyor adam.
Aleykümselam abi.
Oğlum bu, bu, bu nasıl bir hile ya?
Oğlum bu salak ya. Noob hacker.
Oğlum. Solunda. Solunda solunda.
Yani bunu anlatmaya çalışıyorum bir nevi. Allah'tan köye geldim. Bütün sinirlerim temizlendi. Kuş cıvıltısı eşliğinde falan. Ben yine elimden geleni yaptım dostlar. beş günde ya üç günde normalde oldum. Ekstra olmak için de iki gün daha oynadım.
Benden yirmi altı
Hile kanka.
Nereden?
Ne bileyim oğlum. <laughs>
Hani dedim ki, hani dedim ki belki şey yaparız. Siz söyleyin adını. Fatih oluruz beş günde. Olamadık. Olamadık. Çünkü hile kardeşlerimiz sağ olsun hile kapıştırıyorlar maçlarda. Yani dostlar demem o ki aslında kırdığımız rekor e, resmiyete geçemedi. Ama benim kırdığıma yani bilenler canlı yayınlarda özellikle görenler bilenlerin hepsi var. Benim serzenişim P U B G Mobile yetkililerine. Geçen bir videoya denk geldim. Bu arada size de bahsetmek istiyorum. Egoist Pet çekmiş. Videodan sonra da izlersiniz işte bir günlük P U B G Mobile yetkilisi oldum diye. Bir aylık reportlar duruyor abi. Bir aylık reportlar duruyor. Yani e, bir aylık reportlar duruyor abi. Bu kadar. Benim diyeceğim yani başka bir şey konu yok bununla ilgili. Bir de ekstra yani dostlar bir hileyi önlemek ne kadar zor olabilir oyunda bilmiyorum. LoL de büyük bir oyun, P U B G Mobile de büyük bir oyun. Belki gelirleri mobile'ın daha fazladır falan bilemeyeceğim. Abi yok yani o kadar sinirliyim ki yani bu şu an herkese bir şey yapasım var. Ben de mi şey yapayım abi? Bir tane emülatörden iz- hesap açayım, hile satın alayım değil mi? Ondan izleyeyim, ondan şey yapayım, vurayım. Bu mu abi? Diğer, diğer YouTuber'ların yaptığını mı yapayım? Yani P U B G Mobile ne istiyorsunuz abi bizden? Bu kadar emek ne olacak? Bana bu kadar emeğin hakkını kim ödeyecek geri? Bugün evet aşırı sinirli bir video oldu ama biraz sakinleşmek gerekiyor. Biraz sakinleşelim. Ee, benim sponsorum var biliyorsunuz, Codashop. Bilmeyen yoktur artık. otuz beş bin U C çekilişi yapıyor. Mutlaka katılın. Ee, hemen açıklama kısmında linki mevcut. Oraya oradan oradan tıklayıp giderseniz arkadaşlar Instagram adresine benden gittiğiniz öğrenilecek. Hem de otuz beş bin U C çekilişi az bir çekiliş değil. Biliyorsunuz bizim çekilişlerimizin hepsi veriliyor zaten.
Bizde yalan dolan dolan başçılık yok. Bugün biraz stres attım bu videoyla. Demem ki dostlar, ee, öyle yani. Bu kadar. Sinirliydim. Bunu çekmek istedim, sizle paylaşmak istedim. Umarım bana hak veriyorsunuzdur. Umarım benim <laughs> kadar siz de sinirlisinizdir. Olmayın gerçi, bir oyunda yine de hak yenmesine çok karşıyım. Ee, ben hilelere ölen kardeşlerimin sesi olmak istiyorum. O yüzden bu videoyu çektim. Sizler de beğenip bu videonun yetkililere kadar ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ee, yorum atarak destek olabilirsiniz. Yorumlarda hilelere küfür serbest değil, küfür etmeyin. Ama e, kötü şeyler <laughs> yazabilirsiniz. Yazmaya yazmayın. Onlar Allah'ından bulsun, boş verin. Hileler hakkında artık düşünceleriniz neyse yorumda belirtebilirsiniz dostlar. Yorum bırakmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. beş gündür niye video atmadığımı da gördünüz. Bundan sonra elmas kademesine düşüp One Man Squad oynayacağım. Bir itirazınız var mı? Bu kadar sinirleneyim mi? Bunu mu istiyorsunuz <laughs> falan diyormuşum. Dostlar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.